T V Bolu nokta com.
Buradan balık tutuyorduk ya. Hiç Türkçe bilen yok. Adam eski, eski pazarlı. Orada yerleşmiş, oradan evlenmiş, orada bir kızı olmuş. Kızı da İngiltere, İngiliz'den evlenmiş. Bir hafta, üç dört gündür daha vardı.
Kolu kapı yok mu ya?
Ha?
Kolu kapı.
Yeni mi girdin? O benim torunum değil. Şurayı versene.
Şuraya şey, şey var.
Bunların kursunu görüyorsun değil mi? Tatbikatını yapıyor.
Yok mu başka? Kepçe. Mustafa çift katlı gel ama.
Ağaçtan mı çekeceksin?
Çift katlı.
Ağaçtan mı çekeceksin?
Hayır hayır. Kepçeye takacağım. Gelin kepçeye
Ağaçtan mı çekeceksin?
Yok yok.
Arkadan arkadan şey.
Öne gelsin, öne gelsin.
Gel. Gel öne gel, öne. Hadi kafadan asılan dedim Mustafa bak.
Hadi kafadan.
Aha. Mustafa bu. Ayağını. Abi hayvanın ön ayakları batıyor. Destekleyecek sadece. Tamam.
Ya boynunuza koparttırıyor çıkarıp Ya.
Yok abi.
Abi bir dersin.
Yavaş. Abi kaldır şu.
Hadi kızım.
Tam kaldır abi, aşağıya düşmesin ha. Kaldır. Dur yani. Yavaş yavaş geri gitsin. Kaldıraktan geri gitsin. Geri, geri git abi, geri git.
Boşluğunu bırak.
Kaldıraktan geri gitsin. Geri git abi, geri git.
Boşluğunu bırak, bırak.
Atla. Devam et, durma. Tamam, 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 tamam.
İyi çıkar, çıkar, bırak.
Bir dakika abi dur, hayvan bir rahatlasın.
Bu Örencik Deresi diye mi geçiyor burası?
Burası Mudurnu, Mudurnu suyu diye geçiyor.
T V Bolu nokta com.